Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, hayırlı Ramazanlar dileyerek sohbetimize başlıyorum. Ramazan kelimesi günün çok sıcak olması, güneşin kum ve taşları çok ısıtması ve yaz sonunda ve güz mevsiminin başlarında yağan ve yeryüzünü temizleyen yağmur anlamlarını barındırıyor Ramazan kelimesi. Bu anlamları ile baktığımız zaman bir, güneşin yakıcı sıcaklığını Ramazan ayının günahları yakıp yok etmesine benzetilir. İkincisi ise yeryüzünü coşturan, tozdan, yağmurdan, tozdan, kirlerden temizleyen yağmurların ise e, merhametsizlikten katılaşmış gönüllere Allah-u Zülcelal Hazretlerinin rahmetinin dokunmasına benzetilmiştir. Değerli kardeşlerim, bu anlamda e, Ramazan ayı müminin hayatında oldukça önemli bir zaman dilimidir. E, Rabbimiz Ramazan ayının dışındaki diğer zamanlarda bulunmayan birçok manevi güzelliği, hayrı, bereketi yine bu Ramazan ayına serpiştirdiğini görmekteyiz. Ramazan ayı e, sabır, ibadet, merhamet, bereket ve şifa ayıdır. Müslümanın gönlünde büyük bir coşku ve heyecanla yer tutan bu ayın şifa ayı olmasının başlıca özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi, Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmeye başlanmıştır. Ayet ve hadislerde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bu ayda olduğu ifade edilir. Kadir Suresinde bunu bizler biliyoruz. İkincisi, İslam'ın beş temel şartlarından birisi olan e, oruç ibadeti de yine e, bu ayda farz kılınmıştır. Üçüncüsü ise Hazreti Peygamber'in inanarak ve sevabını da Allah'tan bekleyerek e, kılan kişinin geçmiş günahlarının bağışlanacağını bildirdiği ve kendisinde bizzat Ramazan gecelerinde devam etmiş olduğu teravih namazı e, bu aya mahsus bir ibadettir. Dördüncüsü ise e, Yine mali bir ibadetlerimizden birisi olan fitrenin bu ayın sonunda ve bayramdan önce ödenmesi gereken bir aydır. E, tabii e, bu anlamda e, zekatta bir yıl, kameri bir yılın geçmesi e, şartı vardır. E, malımızın üzerinden ödenebilmesi için, zekatlarımızı ödeyebilmemiz için. Ancak e, genel anlamda Ramazan ayında hayır hasenatlara, ibadet ve taatlerimize, Allah'ın rahmetinin, Allah'ın mağfiretinin daha fazla olduğu düşüncesiyle bizler hep bu ayda e, çoğunlukla zekatlarımızı vermenin gayreti içerisinde oluruz. Dolayısıyla e, değerli kardeşlerim, e, fitre, zekat e, bu ayda daha faziletli, daha sevap e, al, alacağımızı düşündüğümüz için bu ayda ödemenin gayreti içerisinde oluruz. İşte fitre de bu ayda ödenir. Beşincisi ise e, bu ayda yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Ramazan'ın son on gününde yapmış olduğu e, ibadetlerden birisi olan itikafa e, girmekte yine bu ayda sünnet kılınmış e, ibadetlerimizdendir. Değerli kardeşlerim, e, Allah-u Teala Yunus suresi elli yedinci ayet-i kerimesinde şöyle buyurur. Ya eyyühen nâsu kad câekum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûri ve huden ve rahmetun lil müminin. Ey insanlar, işte e, sizlere Rabbinizden bir öğüt ve gönüllerinize, kalplere bir şifa e, olmak üzere e, ve inananlar için e, yol gösterici bir rehber ve rahmet olan Kur'an-ı Kerim e, geldi. Yine İsra suresi seksen ikinci ayet-i kerimede de ve nezzilu minel Kur'an ma huve şifâun ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidu zalimine illa hasara. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin ise Kur'an ancak zararını artırır buyurmaktadır. Dolayısıyla e, hani e, Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olduğu bir ay on bir ayın sultanı oluyor ve e, yine Kur'an'ın indirildiği bir gece bin aydan daha hayırlı olan bir gece oluyor. Dolayısıyla bizler de şayet bir müminin kalbinde, gönlünde, hayatında Kur'an'dan bir düstur, hayat düsturu var ise, Kur'an hayatını yönlendiriyor ise, o takdirde o kişinin de Allah katında değerli bir e, kul olacağını söyleyebiliriz. Değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselam da Ramazan ayının mübarek oluşuyla alakalı bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Mübarek Ramazan ayı sizlere geldi. Yüce Allah bu ayda sizlere oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda sema kapıları açılır, yani cennet kapıları açılır, cehennem kapıları ise kapanır ve şeytanların azgınları bu ayda bağlanır. Ee, dolayısıyla Ramazan ayında Allah-u Zülcelal Hazretleri e, ümmetine rahmet, e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Benim ümmetime rahmet nazarıyla bakar. Allah rahmet nazarıyla baktığı kula da azap etmeyecektir. Değerli kardeşlerim, İslam'ın şartlarından olan orucun Ramazan ayında farz kılınması, Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında indirilmiş olması ile sıkı bir ilişki olduğunu görmekteyiz. Çünkü Kur'an'ın indiği zamanı da aziz kıldığını e, görmekteyiz. Yine e, Bakara suresi yüz seksen beşinci ayet-i kerime e, şöyle buyuruyor. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği bir aydır. Evet, Ramazan ayı dolayısıyla Kur'an-ı Kerim insanlara yol gösteren, doğru ile eğriyi birbirinden ayırt eden, insanın hayatını cennet nimetlerine, ahiret hayatında ebedi kurtuluşa götüren yolu, o yoldaki ilahi emir ve yasakları bizlere bildiren Kur'an'dır. İşte Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmiştir. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler o ayda oruç tutsunlar. Kim ki o anda hasta veya yolcu olursa, yani Ramazan ayı geldi e, fakat bir kardeşimiz hastalandı veyahut da yolculuğa çıkmak durumunda kaldı. Tutamadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin. O günlerde oruç tutmayabilir. Ancak Ramazan'ın dışında bayram geçtikten sonra ne yapar? O kişi e, tutamadığı günler sayısınca kaza eder. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu göstermesine karşılık Allah'ı tazim etmeniz ve şükretmeniz içindir buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla ayeti kerimenin Ramazan ayı tabiriyle başlamasından maksat Ramazan ayının faziletini, konumunun yüceliğinin açıklanması ve orucun farz olması sebebiyle diğer aylar arasındaki hususiyetine işaret olunması içindir. Nitekim Rabbimiz femen şehide minkumuş şehra felyasum, sizden bu aya erişenler ne yapsınlar? Hemen oruç tutsunlar buyurmaktadır. Dolayısıyla bu ayet-i kerimede e, orucun bu ayda tutulacak orucun bu ayda farz kılındığını göstermesi açısından önemlidir değerli kardeşlerim.
Evet, yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kim Allah'a inanarak ve karşılığını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurmaktadır. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olan Ramazan ayını güzel bir şekilde değerlendirelim. Şu anda rahmet kısmını geçtik. Nitekim on ikinci gününe girdik. Şu anda mağfiret kısmını yaşıyoruz. İnşallah günahlarımızın mağfireti için e, ibadetlerimizi, taatlarımızı, Kur'anlarımızı, dualarımızı, tevbe istiğfarlarımızı çoğaltmanın gayreti içerisinde olalım değerli kardeşlerim. Tabi son on gününde cehennemden kurtuluş zamanı olacak. Dolayısıyla yirmisi ile otuzu arasında da inşallah e, cehennemden kurtuluş beratımızı alabilecek ibadet ve taatler yapmak suretiyle, tevbe istiğfarlar yapmak suretiyle inşallah beratımızı almanın gayreti içerisinde olalım. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'le alakalı yine Hadid suresi dokuzuncu ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Allah sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kulu Muhammed'e apaçık ayetler indirendir. Evet, Allahu Teala'nın da ifade ettiği gibi Kur'an-ı Kerim bizleri, insanlığı, kullarını, Allah'ın kullarını karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Kur'an-ı Kerim'i Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a indirdiğini ifade eder. Şüphesiz ki Allah sizlere karşı çokça merhametli, çokça esirgeyicidir. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indi. Evet, Ramazan ayında oruç ibadetini yapıyoruz. İnşallah bu ayda Kur'an'la aramızdaki mesafeyi daha da kısaltmanın gayreti içerisinde olalım. Bu ayda Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Bu ayda yine Kur'an-ı Kerim'den hayat düsturlarını edinmiş olalım. İnşallah Ramazan ayından sonra da bu ayda edindiğimiz kazanımlarımızı inşallah bir ömür boyunca devam ettirmenin gayreti içerisinde olalım. Ee, Ramazan orucumuzu tutalım inşallah. Ee, Ramazan orucunu tutunuz ki sıhhat bulasınız buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ee, sıkıntısı olan kardeşlerimiz için evet e, geçerli bir mazeretleri varsa o kardeşlerimiz e, tutmayabilirler veyahut da işte devam eden e, bir hastalıkları var olduğu müddetçe o kardeşlerimiz fidye ödemek suretiyle e, bu sorumluluktan kurtulabilirler. Ancak hiçbir mazereti olmayan kardeşlerimiz mutlaka ve mutlaka Ramazan orucunu tutmak suretiyle bu ayı, bu rahmet, Allah'ın rahmetinin, mağfiretinin sağanak sağanak yağmış olduğu bu ayı inşallah güzel bir şekilde değerlendirmenin gayreti içerisinde olalım. Kur'an-ı Kerim'den hayat düsturları edinelim. Çünkü Kur'an-ı Kerim bizim hayat kitabımızdır.
Peygamber aleyhissalatü vesselam bu hayat kitabının hayatımıza nasıl yansıtılacağını bizzat kendisi yaşayarak bizlere en güzel örnek olmuştur. Dolayısıyla bizlerin hayatında da inşallah Kur'an-ı Kerim hayat rehberimiz olsun. Teşekkür ediyorum değerli kardeşlerim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.